Hazır mısın?
Hazırım.
Merhaba, ben Serdar Öner.
Ben Erim Erdi.
Evet, biz çok heyecanlıyız çünkü çok yeni bir YouTube kanalıyla, YouTube Hi-Fi kanalıyla karşınızdayız. Daha doğrusu karşınızda olacağız. Kanalımızın adı Hi-Fi Adamlar.
Hi-Fi Adamlar.
<laughs> Hi-Fi ne demek mi? Belki de eğer bu soruyu soruyorsanız en doğru noktada olabilirsiniz.
Belki de olmayabilirsiniz. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey var aslında. Biz bu kanalı kurarken en büyük amacımız sizlere hem eğlenceli hem de e, bilgi verecek, teknik bilgi verecek içerikler sunabilmek. Bildiğiniz gibi ülkemizde hem e, hi-fi meraklıları e, var hem de hi-fi'ye gönül vermiş insanlar var. E, bu iki gruba da e, zengin içerik sunarak sizlere e, eğlenceli ve bilgi verecek e, yayınlar yapmak istiyoruz. E, bir diğer konu da bildiğiniz gibi e, ülkemizde bu çapta hi-fi ürünleri e, sunan yerler, kaliteli mağazalar az sayıda ve genelde de maalesef e, büyük şehirlerde yer alıyor. Dolayısıyla e, herkesin de bu mağazalara e, erişimi olmuyor. İşte bu noktada da biz sizlere yardımcı olmak istiyoruz ve bu tarz e, yerlerden sizlere e, güzel içerikler üretip e, yeni ürünleri ve e, bir sürü değişik e, cihazı sizlerle buluşturmak istiyoruz.
Bazı durumlarda insanlar mağazalara girmeye bile çekinebiliyorlar.
Doğru.
Böyle bir durum da var. Ben de gençliğimde çekinmiştim. Bunda da bir şey, garip bir durum yok. Ama sonuçta girebileceğiniz, deneyimleyebileceğiniz yerler esasında.
Ki bence deneyimlemeniz gereken yerler.
Gereken. Çünkü birçoğu zaten sizin gidip de deneyimlemenizi istiyor ve bekliyor esasında baktığınızda.
Evet, doğru. Doğru.
Biz bunu da hissediyoruz ve bununla ilgili başka çalışmalarımız da olacak ama biz öncelikle bu kanalda sizleri işte bu ürünlerle internet, YouTube vasıtasıyla buluşturup tanıştırmak istiyoruz. Bu kanalın önemli hedeflerinden bir tanesi bu. Tabii ki bu tek şeyimiz de bu olmayacak. Yani tek içeriğimiz bu olmayacak. Çok daha farklı içerikler, biraz sonra anlatacağımız çok daha farklı içerikleri de sizlere sunmayı şey yapıyoruz, hedefliyoruz. Ama temelde bu ürünlerin tanıtılması, sizlerle buluşturulmasını hedefliyoruz. Evet, bu kanal için Serdar ve Erim olarak birlikte yola çıkmamızın sebebi farklı alanlardaki bilgi ve tecrübelerimizi birleştirerek sizlere daha doyurucu, daha nitelikli içerikler sunabilmek için esasında. Ee, tabii burada biz aslında bu konuyla e, çok uzun zamandır uğraşan e, insanlarız ve hi-fi ile ve müzikle de e, oldukça ilgiliyiz uzun yıllardan beri.
Evet, ayrıca e, Hi-Fi alanında e, yaptığımız çalışmalarla da son dönemde birlikte hareket ediyoruz Serdar'la.
Hı hı.
E, ve bu birliktelikten de büyük keyif alıyoruz. E, işte şimdi bu konuda da e, güç birliği yaparak hem e, sizlere e, bu bilgi ve tecrübelerimizi sunmak istiyoruz. Hem de aynı zamanda kendimiz de öğrenerek bilgi ve tecrübelerimize katkı sağlamak istiyoruz.
Evet, aslında orada biz zaten şeyle yani e, kendi yaptığımız çalışmalarda şey yapıyoruz, e, birbirimize hep destek oluyoruz.
Tabii.
Yani e, biraz Erim'le ikimiz birbirimize o anlamda biraz benziyoruz. Yani işbirliğinden fayda doğacağına inanan insanlarız biz.
Evet.
Belki de bir, bizi bir araya getiren şey bu oldu. Yani işte siz dijital ürünler yapıyorsunuz, ben hoparlör yapıyorum ama hani bizim hiç birbirimize işimiz olmaz deyip hani ayrı yerlerde durmaktansa bir şeyleri bir araya getirip daha fazla ne yapabiliriz'i araştıran insanlarız esasında.
Evet, yani belki birlikte bir şeyler üretemesek bile şu noktada ama en azından hani hem tecrübelerimizi paylaşabiliyoruz birbirimizle hem de bazı alanlarda beraber çalışabiliyoruz.
Evet.
Mesela son dönemde oda düzeltme ile ilgili beraber e, bayağı kafa yorduk.
Evet.
İşte D S P tarafında vesaire falan filan.
Evet.
E, keyifli oluyor. Serdar'ın <laughs> evet.
Sayende ben de bayağı oda düzeltme işine girdim ya.
Ya bir de Serdar'ın da dediği gibi sonuçta şöyle bir şey var.
<laughs>
Gerçekten birlikten kuvvet doğuyor arkadaşlar.
Evet.
E, boş yere dememişler yani e, hani bir elin nesi var, iki elin sesi var diye. Hakikaten doğru. Serdar, istersen biraz e, kendimizden bahsedelim. Önce sen başla.
Evet, biraz tanıtalım. Bizi tanımayanlar için, e, tanıdığını zannedenler için de daha <laughs> detaylı. Evet, ben Serdar Öner. E, evet, aslında ben işletme mühendisiyim e, ve e, özellikle pazarlama alanında çalıştım. E, hem e, perakende alanında hem internet sektöründe, e, özellikle Türkiye'de mesela internet servis sağlayıcılarının çoğunda pazarlama konusunda çalışmışlığım var. E, ama bunun yanında e, Hi-Fi'ye da çok meraklıyım ve Hi-Fi ile ilgili de e, geçmişte işte öğrencilik yıllarımdan itibaren işte hem elektronik devreler yapardım, hem e, doksanlı yıllarda, seksenlerin sonu, doksanların başlarından itibaren kendi hoparlörlerimi nasıl yapabilirim diye şey yapıyordum, bir şeyler yapıyordum. O zamanlar elle hesaplayıp yapıyorduk ama son yıllarda da bunu biraz daha işte geliştiğini görüp, daha doğrusu uzun süre ben şey yapmadım, elektronik veya şeyle hobi olarak yani müzik dinliyordum ama işte amfi yapmıyordum, hoparlör yapmıyordum ama işte son beş altı yıldır, belki biraz daha fazladır, yeni imkanları da gördükçe o alana tekrar girdim ve özellikle hoparlör konusuna tekrardan odaklanarak o alanda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir de YouTube kanalım var. Music Soundworks diye ayrı bir YouTube kanalım var. Belki birçoğunuz onu biliyorsunuzdur. Onda da yine Hi-Fi ile ilgili, hoparlörlerle, elektronikle ilgili kendi tecrübe ve deneyimlerimi aktarıyorum. Orada da güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Aslında ben böyleyim. <laughs>
Evet, bana gelecek olursak ben aslında bilişim sektöründe çalıştım senelerdir ve bilişim üzerine eğitim gördüm. Yaklaşık on sene Amerika'da yaşadım. Amerika'da da bilişim üzerine çalıştım. Türkiye'ye döndüm, tekrar bilişim üzerine bir süre çalıştım. Daha sonra kendi ticari girişimlerim oldu.
Bunlara yöneldim. Ve son dönemde de Filadyo altında dijital tarafta ürünler üretiyorum. Üretiyoruz daha doğrusu. Bu kadar.
Çok güzel.
Arkadaşlar YouTube kanalımızla ilgili düşünürken, yani ne yapabiliriz, neyi farklı yapabiliriz, beraber nasıl bir içerik oluşturabiliriz diye düşünürken tabii burada önemli bir şey çıktı karşımıza. Öncelikle bu içerikleri size sunabilmemiz için farklı ürünlere de ulaşabiliyor olmamız gerekiyordu. Dolayısıyla şöyle bir fikir geliştirdik. Dedik ki biz Türkiye'de bunu yapabiliriz ama bunun için bize destek olunması gerekiyor ve bu konuda nereden destek alabiliriz, kimden destek alabiliriz diye düşündük. Ve sonuç itibariyle İstanbul Ataşehir'de olan Extreme Audio sahibi Orhan Aydoğan, ben kendisine Orhan abi diyorum, buradan da Orhan abi diyeceğim. Sağ olsun Orhan abi bize bu fikrimizi sunduğumuzda çok sıcak davrandı, çok da destek verdi. Ve bize ürünler ve mekan konusunda sponsor olmaya <clears throat> karar verdi. Ve dolayısıyla biz burada yaklaşık burası işte dört katlı bir bina, içerisinde bir sürü oda ve yüzlerce cihaz var. Bu cihazlarda sizlere bu cihazları tanıtarak, bu ürünleri sizlere evinize kadar getirerek, buradan içerik üreterek sizlere ulaşacağız.
Evet. Tabii belki sadece Extreme Audio ürünleri değil, yani başka ürünler de burada misafir edeceğiz muhtemelen.
Olabilir tabii ki.
Ama burada o kadar büyük bir kaynak var ki tabii öncelikle ondan faydalanmak daha şey geliyor bize. Yani mevcut elimizin altında olan kaynakları değerlendirmek daha doğru geliyor ama e, sağ olsun gerçekten e, Extreme Audio hiç düşünmeden bu konuyu açtığımızda şey yaptı, ne derler, ne demek e, biz bunun içinde olmak isteriz çok e, dediler. Hatta bize e, aynı zamanda içerik konusunda da şey yapacaklar, e, yardımcı olacaklar. Yani bizim yaptığımız içeriklerde kendi uzmanlık alanlarındaki bilgilerini e, bizim videolarımızda paylaşacaklar kendileri. Onun için de şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bölümler olacağını tahmin ediyorum şu anda.
Dolayısıyla biz de e, bu içeriklerle birlikte birçok şey öğreniyor olacağız. Yakında iç sesimiz veya dış sesimiz olarak size tanıtacağımız genç bir arkadaşımız var, Yağız. Bizlerle birlikte olacak Ekstrem tarafında. E, o da e, cihazları sizlere tanıtırken bize yardımcı olacak. Çünkü tabii biz de bu cihazların her türlü özelliğini e, bilmiyoruz. E, tabii size dersimizi çalışacağız ama e, bazı atladığımız noktalar olacak. Orada da size e, Yağız'ın çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum.
Evet, bence de çok heyecanlı. Dur bakalım neler olacak, merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum. Ee, arkadaşlar e, yani gördüğünüz üzere bir prompterımız yok.
E, prompterımız olsa şu elimizdeki zavallı kağıtlar olmazdı.
Prompter bunlar. <laughs>
Prompterımız bunlar. E, daha evvel hazırladık. E, aslında ben böyle hazırlı, yani hazırlanmış e, metinleri okuyarak falan hiçbir e, girişimde bulunmamıştım. E, saçmaladıysak öncelikle e, affınıza sığınıyoruz. Sürçülisan eylediysek derler değil mi eskiler? Sürçülisan eylediysek, bakın şu anda da mesela saçmaladım. E, her neyse e, artık yavaş yavaş sona gelirken biraz da içeriklerden ve konulardan bahsetmek istiyoruz. E, bunları da size Serdar söyleyecek. E, Serdar.
Tamam. <laughs> Evet, şimdi içeriğimizde e, bahsettik zaten, ürünleri tanıtacağız dedik. Onları mümkün olduğunca deneyimlemenizi istiyoruz dedik. Bunu deneyimlerken ürün özelliklerini anlattık, iyi yanları, kötü yanları, işte avantajlarını anlatmamızın yanında e, ses kayıtlarını da sizlerle demo kayıtları yapmak istiyoruz. Demo kayıtlarını da mümkün olduğunca işte güzel mikrofonla bu ortamı iyi yansıtacak şekilde, dikkatli şekilde seslerini kaydederek sizlere sizlerle buluşturmak istiyoruz. Tabii ki bu hani aynı odada olmak gibi değil. Onu ancak buraya gelerek deneyimleyebilirsiniz o oda hissini ama yine de hani size ürünler arasında nasıl bir fark olduğunu o şeylerin, yani kayıtların fikir vermesi açısından değerli buluyoruz. Benim için mesela böyle bir kayıt gördüğümde hoşuma gidiyor. Ee, onun dışında daha konulu yayınlarımız olabilir. Yani burada belli bir konu üzerine bilgilendirici içeriklerimiz tabii ki olabilecektir. Veya e, belli bir konunun uzmanı e, olabilir. Hi-Fi konusunda bir uzman veya Hi-Fi konusunda uzun süredir e, meraklı olan e, sanatçı olabilir, sektör duayenleri. Bunlarla sizleri buluşturup onlarla sohbetler yapmak istiyoruz. E, ve bunun yanında esas bir de e, bu kanalın biraz birleştirici bir etkisi olmasını istiyoruz. Esasında temel amacımız yani burada bir e, sosyal topluluğun da e, yavaş yavaş oluşmasını sağlamak. Bunun için de belirli toplantılar, e, zaman zaman e, toplantılar gerçekleştirerek hem Hi-Fi e, dinleyicileri, meraklılarını bir araya getirmek, yine ürünlerle bir şey yapmak, ürünleri belki fiziksel olarak bu sefer aynı ortamda deneyimlemelerini, dinlemelerini sağlamak e, ve e, tabii biraz da onun sohbetini gerçekleştirmek, sosyal bir aktivite olmasını da istiyoruz.
Evet. Doğru.
E, sonuçta zaten Hi-Fi'ye meraklı olan insanlar konuşması da e, şey oluyor. Yani bir araya geldiklerinde zaten doğal olarak sosyalleşiyorlar. Çok şey bir özel bir e, konu. E, bir de evet, ne kadar zamanda bir yayın yapacağız? E, ilk başta onu da düşündük. E, onda da e, bizim şeyimiz, hedefimiz on beş günde bir bir bölüm e, sizlere sunabilmek, çıkarabilmek, nitelikli güzel bölümler çıkarabilmek.
Çıkarabilmek, üretebilmek. Evet.
Hani arada bir şey olabilir. E, belki bonus bölümler olabilir, e, şey yetiştirebiliyorsak ama en azından on beş günde bir sizlere şey yapabilmek istiyoruz. Ee, ne derler? Böyle bir yayın yapabilmek istiyoruz. Yani sonuç olarak şey bu, durumumuz bu. Ee, var mı senin söyleyeceklerin? Epeyce toparladık herhalde şeyi. Ne, ne yapmak istediğimizi.
Evet, evet. Yani onlar kesin var. Abone olun.
<laughs> İşte bu.
<laughs> Klasik.
Evet, evet, evet. Şimdi
Klasik şeyler. <laughs> Hemen e, kanalımıza abone olun, beğenin, <laughs> e, destekleyin bizi.
<laughs> evet. Mut- Mutlaka abone olun.
Evet, o, onu da abone olacaksınız arkadaşlar.
Bunu izliyorsanız abone olmanız lazım. Evet, kes, kesinlikle.
Evet, onu sizden istiyor olacağız.
Zaten yani bu sektörde kaç tane şey var, böyle yayın yapan yer var. Abone olun. Benim muhtemelen kendi kanalımdan da duyuracağım. Oradan gelen arkadaşlar olacaktır. Onlar mutlaka zaten olmazlarsa darılırım. <laughs> Bir şekilde buraya yol düşenlerin de mutlaka abone olmasını istiyoruz.
Evet.
Evet.
Arkadaşlarınızı da zorla abone edeceksiniz falan öyle.
Evet. <laughs>
<laughs> Herkesi. Evet, durum böyle arkadaşlar.
Evet.
Yani e, şaka bir yana, evet.
Evet.
E, ya biz çok keyif alarak yapacağız e, yapacağımız şeylerin hepsini.
Evet.
E, umarım siz de izlerken aynı keyfi bizimle alırsınız diye e, düşünüyoruz.
Evet, evet. Bir heyecanımız var yani bu konuda. Zaten o heyecanı hissettiğimiz için başlayalım demiştik. İnşallah bu heyecanla birlikte güzel içerikleri sizlerle buluşturacağız. O zaman ne yapalım? Ne diyelim? Yakında görüşmek üzere.
Evet, on beş günde bir görüşmek üzere diyelim.
Hoşça kalın. İlk bölümde, yani ilk içerik bölümünde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sevgiler.
Saygılar.
Good.
Güzel.